Bugün sanal gerçeklikte beraber gece kulübü güvenliği oluyoruz. İnsanları güvenlik olarak içerideki insanları koruyacağız. İçeri asla yasak bir şey sokamazsınız çünkü ben burada güvenlik olacağım. Ama önce bu ve bunun gibi videolar için lütfen kanala abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Hadi gelin başlayalım. <clears throat> Güvenlik olmuşuz. Ah, sonunda. Bunu istiyordum. Hepinizi tek tek. Şimdi hanımefendi neyiniz var neyiniz yok? X-ray bakalım. Oh, sizde bir şey varmış. Bunu çıkartın. Oo, ölü fare. Hanımefendi ölü fare sokulabildiğini kim söyledi size?
Çekme.
Kulağınızdaki bu ne? Kocaman kadınsınız. Oh, çok acımış olmalı. Çok sert çektim çünkü. Hanımefendi bakalım başka bir şey var mı? Evet bakalım bir şey var mı? Şu anda yokmuş gibi gözüküyor. Tamam hanımefendi elinizi verin. Hanımefendi elinizi verir misiniz? Tamam. Şu yüzüğü alalım. İçeri böyle yüzükle girilmez. Sizin dişlerinizde ne var? Ne bu?
Çek lan elini ağzımdan.
Ne bu dişler? Ha? Açar mısınız ağzınızı? Bu dişler ne? Böyle şeylerle giremiyoruz içeriye lütfen. Hanımefendi çıkartır mısınız? Dişlerinizi dökerim ağzınıza öyle. Nerede o? Heh, gel buraya gel. Abi, Mehmet abi.
Buyur kardeşim, ne var?
Sizin üzerinizden bunlar mı çıktı? Bunlarla nasıl içeri girmeyi düşünüyorsunuz hanımefendi? Hı?
Ver kardeşim ver.
Bunlarla içeriye girilir mi? İnsan bir düşünür. Der ki ben içeriye niye böyle yasak şeyler sokuyorum? Tamam. Başka bir şeyin yok galiba. Tekrardan bakalım. Hiçbir şeyin yok. Senin saçlarını birazcık beğenmedim ama şu yanlarında böyle. Hanımefendi siz. Oo, kurt adam oldunuz hanımefendi. Uf, bu ne? Bu ne? <laughs> Hanımefendi çok komik gözüküyorsunuz. Bu sakallarla size içeri gitmek çok güzel yakışacak. Sizin omuzunuza yapıştırıyorum. Tamamdır. Hadi geçebilirsiniz. Hadi gidin. Ense tıraşınızı görün. Sıradaki gel buraya. Gel bırakayım. Ne bu? Bu ne? Dur. Bu ne beyefendi? Arkadaş böyle şeyler içeri sokuluyor mu? Kuralları görüyor musunuz? Silah yok, köpek yok, dövme yok, içki yok. Sen bu kuralların bir tanesini direkt ihlal ettim. Ben seni içeriye nasıl alacağım? Sana karşılığında içeriye almam için bir şeyler yapmam lazım. Bekle bekle. Yüzüğünü de alacağım. Diğer yüzüğünü de alabilir miyim? Dur. Pandalı yüzük. Mükemmel. Bunu da alayım mı? Alamıyorum. Aldım. Şimdi kontrol edelim. Senin ne bu? Cebinde ne var? Çıkar çıkar. Pantolonu çıkar.
Abi vallahi benim değil.
Ne düştü o? Muşta mı? Muşta ile beraber içeri gireceğini bildiğini mi düşündün? Şöyle bir koyarım. Ağzın dişlerini bir tane daha. Git lan. Git lan buradan. Manyağa bak. Evet abi. Al şunları abi. Sana bak ucuza okutuyorum abi. Muazzam.
Seni seviyorum yeğenim.
Güzel güzel. Kim o ya? Hanımefendi bu ne? Okudunuz mu kuralları? Ben sana el sallamıyorum, oraya bak. Oraya bakacaksın, bana bakmayacaksın. İçerisi güvenlikli bir mekan. Bunu neden getirdiniz?
Elimde kalmış.
Yüzünü getir. Şu yüzüğü de alabilir miyim? Yüzünü bir yıka abla. Bunlar boya değil. Bunlar dövme mi? Abla bakayım. Abla sen niye böyle bir şey yaptın ağzına yüzüne ya?
Yaptık işte cahillik.
Süngerle silsem. Abla bu süngerle çıkıyor. Buraları da sildim mi ablamın? Muazzam. Silemiyor muyum senin yüzünü yüzünü? Aç ağzını. Ağzını aç ablam. Ablam ağzını açar mısın?
Çek elini.
Şöyle al bunu da. Çok güzel oldu. Aa dur, ben senin bakmadım. Ben hiçbir şey yok. Aa ne oldu süngerimi? Al bu süngeri. Ağzını al hadi.
Çokort sonra ozumdon. Sonra bolokom.
Ne oldu? <laughs> Hadi görüşürüz. Tekme de atamıyorum ki. Tekme atabilsem keşke. Mehmet abi. Mehmet abi.
Ne var lan?
Abi ateş silahımız var. Sana hemen ateş silahıyla. Önceki ablanın sen ne istiyorsun? Ha, Ayakkabılar hiç yakışmamış bu takıma. Abi sen erkek adamsın. Bu böyle yakışıyor mu sana?
Lan sana mı soracağım?
Bu ablanın üzerinden çıkmıştı. Senin üzerine deneyeceğim şimdi. Hazır ol.
Lan dur, yanlış bir şey yapma.
2. Öyle giyilir mi? Kıyafet kuralı var. İbiş. Hadi git lan. Git. Abla bu ne? Ablasın galiba. Lütfen inşallah ablasındır. Hemen şunları satalım da. Mehmet abi al şunları.
Ver yeğenim ver.
Şunu da al. Ablayı çok yaklaşma be.
Neden bahsediyorsun kardeşim?
Ne dedin? Çok yaklaşma. Ver şunu. Abla. Abla sen çarpılmışsın. Allahu Ekber. Lütfen. Ablam düzel. Abla sakin ol. Bir şey yok.
Bu benim normal halim.
Git. Git lan. Git şeytan. Git vampir. Git ucube. Dans. Oh oh. Hadi. Dans dans. Hadi hadi. Hadi. Oh oh. Hadi yandan yandan. Birazcık da buradan. Hadi hadi. Ablam git git git. Git şuradan.
Bu akşam uyuma.
Hadi. Çaktım alnına. Derken yan. Ha? Hadi. <laughs> Ablam dans eder. <laughs> Hadi yan yan biraz daha yan bari. Neyse ya Mehmet abi al şunu ya. Elimden kaldı şimdi bu da. Mehmet abi al şunu da. Sen de ne yapıyorsun ya? Bu ne ya? Oğlum böyle kötü şeyler burada kullanılıyor mu? Ha? Ne? Yasak değil mi bu? Gel buraya gel.
Haklarımı biliyorum, sen bittin.
Ya sus sus sus. Çok konuşuyorsun. Çok konuşuyorsun.
Sana büyü yapacağım.
İki tokat attık. Ne olduğunu bilmiyorum sende. Aa sende var, sende de var. Oo, tamam. Ben de diyorum niye bu kadar kalın giyiniyorsun? Şimdi içeriye yemekle giremiyorsun birincisi. İkincisi yüzüğü ver. Yüzükleri ver. Yüzükleri buraya koyacağım. Hı? Ver yemeği verir misin? İçeriye yemek koyamıyorsun zaten. Bu ne? Görünmez. Şimdi ben sana yapacağımı biliyorum. Bir tavsiyem var. Ne yapıyorsun biliyor musun? Elini açar mısın? Şunu al. Dur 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 dur. Hadi. O, ölecektik lan. Bir şey olmadı bunlara. Ah, abi sana ne oldu? Şekeri mi düştü? Abi iyi misin? Sıkıntın yok. Tamam mı? O yüzü de verir misin? Aldım bunu da. Sana başka bir şey yok diye biliyorum. Onu sen alnının orta yerine çakıyorum. Hadi git abi. Heh. Git lan. Git. Git. Mehmet abi. Mehmet abi al şunu abi.
Ellerin dert görmesin.
Kıyafetleri de al abi. Şimdik yüzükleri takacağım. Thanos. Thanos oluyorum yavaş yavaş. Güçleniyorum. Gitgide güçleniyorum. Sen de bir şeyler olduğunu biliyorum. Bu ne ya? Soğan mı bu? Ha? Bu ne? Gerçekten içeri taze soğan sokmayı aklına getirebilecek ne yaşadın sen? Elindeki ne? Bok. Ya oğlum aptal mısın sen? Ya böyle şeyler içeri sokulur mu? Git lan. Git. Ne bu? Mehmet abi. Al şunu. Olmadı. Hadi. Hadi. Bir şey olmadı. Ha kaysana. Oğlum ben nasıl alacağım onu? <clears throat> Alamadım. Sende ne var? Evet evet. Var var bir şeyler var. Şimdi öyle kötü kötü eşyalar bir kere olmuyor. Ben sana baştan söyleyeyim. Kolyeni alayım. Bunu da alayım. Bunlar çok kötü şeyler. Adam bokunu bıraktı buraya ya. Al bunu. Ver şunu. Patlıcan ver. Ya abim al şunu üzerine giy ya. Ver. Parmağındakini ver. Biraz daha güçlendik. Saati koluma takabiliyor muyum? Ah buraya da tak. Patlıcanı verir misin? İçeride yemek yemek yasak. Tamam. Şimdik. Abi sana güzel bir sürprizim var. Bunu görüyor musun? İçeriye kötü eşyaları sokmakla ve benzeri türevi şeyleri yapmakla şüphelendin ve gözlerini açar mısın?
Açarsam namertim.
Gözünü aç abi. Abi açar mısın? Açmazsan böyle vurur adama. Seni burada havada döndürürüm ha. Gerizekalı. Böyle şeyler yapılır mı lan? Burası nezih bir ortam. Tamam mı? Gel buraya gel. Gözünün orta yerine çaktım onayı. Tamam mı? İçeride bir sıkıntı çıkartırsan seni gelir döverim. Ne var lan? Ne sallıyorsun el? Seni tanıyor muyum? Askerlik arkadaşım mıyım ben senin? Gel buraya gel. Buraya gel.
Selamlar.
Abla bu ne?
Çıkartma işte.
Abla çirkinliğini saklamak için mi bu kaskı taktın? Bu ne abla? İçeridekiler seninle gram konuşmaz. Gel buraya gel. Muazzam oldu. Var mı sende bir şeyler? Üstünde bir şey yok, tamam. Abla içeride küpe, yüzük, benzeri türevi şeyler yasak. Bunları al. Sende bir şey yok. Sen mükemmelsin ya. Bir tek çok çirkinsin abla ama olsun. Alnının orta yerine çaktım. Tamam, git istediğin gibi eğlenebilirsin. Şunları satalım da. Mehmet abi. Mehmet abi al bunları abi. Abi sen de iyi ellerini sürekli ovuşturuyorsun ha.
Tabii yeğenim.
Ne bu? Abim bu ne? Sen iyi misin? Sen havuza mı geldin, denize mi geldin? Çamurlusun. Ön elindeki. Abi seni bunun... Abi ağzına ne oldu senin? Abi bir çarpıldın, bir şey oldu. Alo abim. Ceplere bak. Abi sen kirlisin. Kötü kötü şeyler getiriyorsun hep. Ağzını aç. Sen çok kirlisin. Ağzını aç. Yeter lan yeter! Oh, lan şerefsiz. Ya git lan. Git. Senin ağzını yüzünü döverim ha. Git. Git hadi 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 ense tıraşını görelim. Her yerin kipkirli. Tamam temizledik seni. Tamam.
Tamam barışalım.
Dur dön. Lan dön. Dur lan lan dön. Çıkartmayacaktım kıyafetini. Abi ne biçim kıyafetler giyiyorsun bilmiyorum ama. Abi gel buraya. Arka tarafın kirlenmiş. Orayı temizledik şimdilik. Evet abi al şunları abi. Bu gerizekalı salak salak şeyler getirmiş buraya. Senin alnını çakmayacağım. Senin elini getir. Elini getir. Oo sende yüzük var. Tamam. Seni yüzüğü alayım. Bunu da ver. Şimdi gel buraya. Yanağının orta yerine.
Approved.
Tamam mı? Öpücük gibi düşün. Seni öptüm. Hadi. Şimdi buna takalım. Abi muazzam oldu eller. Elleri muazzam. Abla ne haber? Abla bu ne? Abla bu ne? İçeri yemek sokmak yasak. Bunu bilmiyor musun? Aç ağzını aç. Şimdi içeriye birincisi dediğim gibi yemek sokmak yasak. Temizlen hemen. Abla ağzını aç. Aç ağzını abla. Aç ağzını aç. Abla aç aç. Abla bak yemeği düşürdün, getir buraya. Ağzını aç abla. Yesene. Niye yemiyorsun şimdi? Yarım saattir içeri yemek sokmaya çalışıyorsun. Al bunu. Al. Yemiyor musun? Yemezsen yeme. Abla bence sen içeride çok büyük sıkıntılar yaşattıracaksın insanlara. Yüzüğü ver. İnsanlara yüzüklerini alırım ben. Abla seni sokmak istemiyorum içeri ama burnu çok büyük olduğu için sonra hepsini açarız.
Approved.
Yine açmaya devam ederiz. Teyze bir tık korktun gibi ama elimdekinden korkmana gerek yok. Ben sadece kötü olan insanlara bunları yaparım, tamam mı? Sana bakalım ilk önce bir şey var mı? Senin üzerine bir şeyler varmış. Böyle kötü şeyler kullanılır mı? Yaşın kaç bak. İçeride her şey yasak. Sen nasıl, alkollü müsün sen? Tamam sen hiçbir şey yok. Versene oğlum. Ama saçların bir tık çok fazla uzun. Ya buraya gel. Şimdi bak bu saç tıraşını yaptıktan sonra içeridekilerin herkes seninle beraber oturmak isteyecek. Tamam. Bak kafan çok güzel oldu. Ama suratın birazcık boyalı. Şuraları silebiliyoruz mu? Silemiyoruz. Neden silemiyoruz? Sana güzel bir seninle fotoğraf çekelim. Gülümse bakayım. Çekiyorum. Dur bakayım. Tamamdır. Bundan sonra güzel olan fotoğrafları böyle koyacağım. Üzerinden arada sırada kötü bir şeyler çıkmış olabilir. Olsun. Sıkıntı yok. Tamam mı? Sana hemen alnına bastım. Hadi abla tamam. Tamam tamam sıkıntı yok. Ama dur yüzük verdiler. Ablam dur, kıyafetini aldık yanlışlıkla. Kıyafet ablam kıyafet. Abla kıyafet. Ablam mumya mısın sen? Abi dur. Oh.
Bu ne lan? Lan özel güçlerim var. Ya abi bir bakacağım da sen de bir şeyler vardır garanti. Yani ver ver bunları ver. Bu giyim kıyafet kuralı için hiç uygun değil. Bunu da ver abi. Ya da al bunu abi. Ver ver. Saati ver. Şunu da bu koluma takacağım. Yüzüğün var mı? İki tane yüzüğün var. Birisi ördekli, birisi onyx'li. Tamam mı? Onyx'liyi buraya tak. Ördekliyi de buraya tak. Mükemmel. O muazzam oldu var ya kollarım mollarım. Mehmet abi al abi. Bunu da ver. Yemiyorum. Yemiyorum. Olsun bir şey olmaz. Al abi. Abi senin de fotoğrafını çekiyorum. Gülümse. Böyle durunca gülümsemiyorsun. Böyle yapınca üzülüyorsun. Böyle yapınca mı gülümsüyorsun? Abi ne oldu bu ne ya? Üzül. Tamam üzüldün. <laughs> Koydum bunu. Bunu aldım. Sen bir tık sakin ol. Bir şey yapmayacağım. Gözlerim bunda mı? Tamam mı? Bak yukarı, aşağıya, sağa, sola, sağa, sola. Ne yapıyoruz biliyor musun? Kulak memeni getirir misin? Gel gel. Bak şöyle yapacağız. Sakin ol. Veriyorum 3000 voltu. Tansiyonu düştü. Ambulans. Ambulans tansiyonu düştü. Heh tamam geri geldin mi? Bu kadar şeye dayandın ve gitmediğin için senin nerene? Boynuna şapala koydum. Olmadı. Göğsünün orta yerine onayı bastım. Tamam abi bir şey yok hadi hadi hadi. Güzel güzel yürü hadi git. Bugünlük de bu kadar yeter. Burayı tamamen koruduk. Kötü olan hiçbir insanın geçmişine izin vermedik. Ablam sana da bunu veriyorum. Görüşürüz. Bay bay.